Ev sahibi kiracısına çık dediği zaman kiracı hemen çıkmak zorunda mı? Bunun belli şartları var. Her tahliye talebinde kiracı çıkmak zorunda değil. İhtiyaç nedeniyle tahliye mi yoksa kiralar ödenmediği için mi tahliye mi? Bunun önce bir ayrımına göre cevaplandırmada bulunalım. Bir kira dönemi içerisinde bir kiracı ödemesini gerçekleştirmedi ve bir ev sahibi ihtar çekti. Daha sonra kiracı aynı kira döneminde ikinci kez kirasını ödemedi. Aynı şekilde ihtar çekildi. İşte bir kira döneminde iki haklı ihtar olması halinde tahliye sebebi artık oluşmuştur. Ya da kira sözleşmesi imzalandığında kira sözleşmesiyle birlikte tahliye taahhüdü imzalandı. Tahliye taahhüdünü kiracı varmışsa işte o zaman tahliye vadesi geldiği zaman artık tahliye için hazırız. Tahliye için çıkman gerekiyor. Tahliyedeki süren vermiş olduğun vade sona erdi diyebilir. Diğer tahliye sebebi olan ihtiyaç nedeniyle tahliyeden bahsedelim. Üst soy, alt soy ya da kendisinin ihtiyacı doğduğundan bahisle kiracıyı evden çıkartabilir. Ama bunun da gerçek ve samimi olması gerekir. Şu anda özellikle gündemimizde kiracı ve ev sahibi arasındaki davalar ve açıkçası uyuşmazlıklar maalesef yoğunlaşmış durumda. Ve bu yoğunlaşan uyuşmazlıklar nedeniyle de davalara dönenler ya da anlaşmazlığa düşenler çok fazla olduğu için tahliye talebiyle davalarda sıklıkla açılmıştır. O yüzden mahkeme şuna bakar. Aslında yüzde yirmi beş sınırlandırılması nedeniyle ev sahibi kira değerinden memnun mu değil? Yani bu kira değerini düşük bulduğu için mi aslında çıkartmak istiyor? Yoksa gerçekten samimi olarak annesi kalacağı için ya da kendisi kalacağı için mi tahliye edilmesini istiyor? İşte bunun da ayrımına bakacak. İhtiyaç nedeniyle tahliyede samimi olup olmadığı, gerçekten ihtiyacı olup olmadığına mahkeme bakacaktır.